Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç burcuna dahil olanlar, 2024 Nisan ayının ikinci haftası olan 8-14 Nisan tarihleri arasında astrolojik haritanın burçlara verdiği yorumları paylaşmak adına videomuzu başlatmış olalım. Öncelikle 8 Nisan Pazartesi günü hem yeni ay gerçekleşecek Koç burcunda ve güneş tutulması da gerçekleşecek gene Koç burcunda. Bunun Koç burcuna olan iyi etkilerinden de bahsedeceğiz. Aynı zamanda Merkür-Jüpiter arasında sekstil açı ve Merkür-Satürn arasında birleşmeyen bir açı gerçekleşecek. Bu özellikle bugün, yani pazartesi günü 8 Nisan günü aklınızı başına toplamalı ve özellikle para ve iş konularında cesaretli olduğunuz kadar aklı selim davranmanız, akılcı davranmanız da gerekecektir. Ayrıca yatırımlarınız konusunda devam eden konularda istikrarlı olmalısınız ama yeni yatırımlar konusunda aceleci davranmamalısınız. Özellikle bu yeni yatırımlar ortaklıklar şeklindeki ticaret ya da ev, araba, yazlık gibi konfor alanındaki yatırımlar. Alma konuları bu konuda sıkıntılıdır. Var olanı iyileştirme, yenileme ya da değiştirme, tadilat şeklindeki sorunlara aynı cevabı veremeyiz. Alma konularında sadece dikkat etmelisiniz. 9 Nisan Salı günü. Salı günü Venüs Satürn arasında yarım kare açı var ve Merkür Venüs birleşmeyen açıda. Ay ise Boğa burcunda seyredecek devamını. İş hayatınızda gerek yazılı gerek sözlü iletişimde sakin olmanız gereken bir gün. Aceleci ve duygularınızla atacağınız adımlar sizin için olumsuzlukları bu hafta sıkça yaşamanıza sebep olacak. Bu haftadaki kastım deyimdeki aslında ay boyunca etkili. O yüzden mümkün olduğu kadar iş hayatınızda, ikili ilişkilerinizde ya da iş ilişkilerinizde gerek müşterilerinizle gerek iş arkadaşlarınızla ya da yöneticilerinizle olan o ikili ilişkilerinizde mümkün olduğu kadar sakin, acele etmeden zamanı iyi kullanarak ilerlemeniz. Salı günü evet çok önemli bu ama ay genelinde de Koç burcu bu konuda etkileniyor. Dikkat etmeli. Ardından 10 Nisan Çarşamba günü, bu arada herkese iyi bayramlar diliyorum. Güzel böyle şeker tadında bir bayram geçirelim umarım. Merkür Mars arasında üçgen açı olacak 10 Nisan Çarşamba günü. Özellikle bugün sözlü iletişimde sakinliğimizi korumalıyız. Koç burçları için söylüyorum. Gerekmedikçe savunmacı tutumu bırakmalı ve akışında bir gün geçirmelisiniz. Ayrıca sağlığınızda kronik sorunlara dikkat etmeli ve beslenme konusunda tedbirli olmalısınız. Özellikle bu kronik sorunlardaki kastım sindirim sisteminizde safra ile alakalı olabilir. O bölge çok önemli işareti var. Dikkat edin demiş olalım. Hatta diş, ağız bölgesi de ihtimaldir buna diyebiliriz. Ardından 11 Nisan Perşembe Güneş-Merkür kavuşumu gerçekleşecek. Bugün duygusal hayatınızdaki olumlu gelişmelerin günü olacak sizin adınıza. Özellikle Kopuk olan iletişimin düzenlenmesi ve bunun dışında bir de evlatlar ya da kardeşlerle beraber geçirilecek de güzel bir günün habercisidir 11 Nisan Perşembe günü. Ve bu gün içinde harcamalar konusuna dikkat etmeniz gereken bir gün olacak. Bunu da şimdiden bildirmemiz lazım. Ardından 12 Nisan Cuma günü Merkür Uranüs'le, yine Merkür Jüpiter'le ve Güneş Uranüs'le birleşmeyen bir açıda seyredecekler ve Ay da İkizler Burcu'nda seyrine devam edecek. İşinizle alakalı dikkat edeceğiniz ya da sizi uyaracak birinin aracılığıyla fark edeceğiniz bir açık ilerleyişinizi hızlandıracak. Bu bahsettiğimiz açık yaklaşık son 1-1,5 aydır çabaladığınız ama çabalarınızın bir türlü sonuç vermediği konularla alakalı. Sakin kaldığınız özellikle bu 12. Nisan günü, Cuma günü bu konudaki düşüncelerinizde daha önce göremediğiniz bir açıda bir bakış açısına sahip olacaksınız ya da bunu görebilmeniz için bir kişinin bir şekilde uyarısına sebep olacaksınız. Ama buradaki uyaran kişi sizi uyarmak amaçlı uyarmayacak. Sizin sadece o farkındalığınızı açacak, öyle söyleyelim. Ardından ayrıca sağlığınızla alakalı da bugün özellikle Cuma günü stres kaynaklı yaşayacağınız sorunlara karşı dikkatli olun. 13 Nisan Cumartesi günü Merkür Satürn arası sekstil açıda olacak. Mars yarı 60'lıkta ve Merkür Neptün birleşmeyen açıda. Sürpriz barışmaya da kavuşma şeklinde sosyal manada olumlu bir gün olacak. Ayrıca gün içerisinde sosyal çevrenizle alakalı katılacağınız bir kalabalıkta iş hayatınıza işlerinizi kolaylaştıracak ya da hızlandıracak nitelikte bir kişiyle yapacağınız bir görüşmede uzun vadeli rahatlama sağlayacaktır Cumartesi günü. 14 Nisan Pazar günü ise Merkür Akrep Burcu'nda ilerliyor olacak. Merkür Satürn kare açıda, Venüs 60'lıkta ve Uranüs'le ve Güneş Jüpiter'le birleşmeyen açıda, Ay Yengeç'e geçiyor. Yapılmış bir tatil planı gerçekleşecek ya da ani bir tatil planı gündeminize gelebilir. Ayrıca hane içerisinde gerçekleşecek olumlu bir havada söz konusu diyebiliriz. İyi bir hafta diliyorum. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Koç. Kadim Kehanet Yöntemi Tarot'tan 3 kart gene 8-14 Nisan haftası için sizin adınıza çektim. Ve gelen yorumları sizinle paylaşmak adına videomuzu da başlatmış olalım. Öncelikle genel haftaya bakışa Değnek Kralı kartı geldi. Bunun sizde özellikle aklınıza koyduğunuz konuları yeterli irade ve enerjiyi göstermeniz halinde kesinlikle bir başarıya ulaşabileceğiniz dönemde olduğunuzu anlatır. Doğuştan gelen o liderlik yeteneğinizi enerji ve yaratıcılıkla bu enerjinizi kullanmanız gerektiğinin size uyarısını verir. İşinizdeki özellikle sıkıştığınız gerek ekonomik gerek işinizin, projelerinizin gidişatıyla alakalı durumlar varsa o Yaratıcı enerjinizi ve liderlik enerjinizi iyi kullanın uyarısını verir. Ardından aşk için çekilen kartınız kupa üçlüsü ama ters olarak geldi. Bu aşk konusunda heyecanlı ve güzel bir ilişkiye başlayabileceğinizi, ancak bu ilişkinin uzun vadeli olmayacağını bize söyler. Bu dönemde başlayan ilişkileri kısa sürdüğünü, hızlı şekilde de sona ereceğini söyleyebiliriz. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızda girebilecek üçüncü kişilerin olabileceğini unutmamalısınız. Bu kişilere karşı dikkatli olmalı, çevrenizdeki ilişkinizi bozabilecek kişilere karşı önlem almanız gerekeceği bir haftada olacaksınız. Kimi zaman dedikodular ve arkanızdan konuşanların ilişkinizi olumsuz yönde etkilediğine şahit olabilirsiniz bu hafta. Ardından üçüncü kartımız kariyer ve para üzerine kader çarkı geldi ters olarak. Ama bu size yorumu kariyerinizde kontrol edemediğiniz değişimlere, beklenmedik olaylara işaret eden bir karttır. Sürpriz olarak karşınıza çıkan bu değişimler nedeniyle planlarınızın aksadığına, işlerinizin zorlaştığına şahit olabilirsiniz. Bunlar için çözüm arayıp kendinizi zorlamak yerine akışa göre hareket etmek, strese girmemek daha iyi bir seçenek olacaktır sizin için. Geçmişten gelen beklentilerinize tutunmamalısınız. Her zaman için esnek olmak bu süreci daha rahat atlatmanızı da sağlayacaktır. Ayrıca iş hayatınızda ne kadar zorlayıcı olursa olsun değişime adapte olmak için kendi iç dengenizi korumanız, sakin ve kararlı davranmanız önemli olacaktır bu hafta için. Para konusundaysa herhangi bir risk almamak için doğru bir zaman olduğunu söyler. Risk almayın. Zorlanma, para kaybetme ihtimalinizin yüksek olduğunu da anlatan bir karttır. Bu dönemde acil durumlara karşı biraz para biriktirmek doğru bir seçim olabilir sizin için. Herhangi bir kötü olayla karşılaşmasanız bile köşede biraz para, bir miktar böyle bir para tutmak da zor durumlar için sizi rahatlatacaktır, kollayacaktır. Ayrıca maddi anlamda zorluk ifade eden bir kart olsa da bu kalıcı olmadığını bilin ve çarkın sembolize ettiği gibi bu bir döngü çünkü. Maddi konularda güzel günlere ulaşabilmenizin de uzak olmadığını bilmenizde fayda olduğunu bize söyleyebiliriz. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.